Yıkılsın Çongar'ın düzü, toplanmış geline kızı. Kadanız alayım eller, güvenin adı Gazi. Güvenin adı Gazi. Hanife'nin odasında yerleniyor kara bayrak. Bu zamana kalmazdım, yollar oldu çamur çaylak. Yollar oldu çamur çaylak. Trenin düdüğü acı, zemerde giden yolcu. Yarasına bakamadım, sarılmış kardeşe bacı. Sarılmış kardeşe bacı. Başımda kızlı keteni, geldim utanı utanı. Eğmenme kardeş eğmenme, yattın dayın vatanı. Elazığ ellerde yıkık minare, on dört aydır hasretim silama. Karalı künyemi verin babama, ana benim var şam kalmadı. Balıklar da göle inmiş yüzüyor, kanlı sular ciğerimi eziyor. Yüzbaşım oturmuş, künyem yazıyor. Ana benim var, cam kalmadı.
Üstümüze andı bir kara bulut, ana ben varamam, sen beni unut. Oğlum Necati'yi yerime büyüt, ana benim varacağım kalmadı. Babama söyleyin yanıma gelsin, şehitler içinde oğlunu bulsun. Kuvale gel bilsem hatıra olsun, bohçadan çıkarıp giyemem gayrı. Yeter Hacı İsmail söyleme gayrı, söyleyip bana mı ağlatma bari. Mezarımda yansın şehitlik mumu, postaya bir mektup atamam gayrı. Mezarımda yansın şehitlik nuru, kesildi yollarım varamam gayrı.